Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Ziya Ağa, Halis Ağa'nın ailesini korumaya alacak mı? Halis Ağa Hatunç'la evlenecek mi? Ferit Seyran'ın hamile olduğunu öğrenecek mi? Pelin Sertar'dan kurtaracak mı? Kaya ile Suna ayrıldı mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Ziya Halis Ağa'nın evini korumaya alacak. Halis Ağa Hatun Çala'yla evlenecektir. Ferit Seyran'ın hamile olduğunu babasına söyleyecektir. Pelin Sertar'dan kurtarıp Ferit'e kaçacak. Kaya ile Suna ayrılmayacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.